Bir taraftan alınan laik kültür, bir taraftan da İslam'ın bilinir bilinmez olan inançları. İki, yaşadığımız toplumun yaygın eğitim düzeninin yetersizliği ve sosyal adalet imkanlarının kısırlılığı ve İslam'ın hedeflediği toplum düzeninde bu gibi sakıncaların olmayacağı hakikati. Dolayısıyla bir Müslümanın İslami temellere bağlı kalarak yapacağı yargı ile laik kültür açısından bakarak ve sosyal adaletten yoksun bu toplum düzeninin şartları içinden bakan kişilerin aynı noktaya gelmesi tabii ki zor. Aslında zaman olsa soru şu: çocuk bir kader mevzuu mudur yoksa ilişki konusu mudur? Çocuk için ilişki gerekli, o da ilişki gerekli de genel kanun. Allah Hazreti Adem'i ve Havva'yı bildiğimiz türden bir ilişkiyle yaratmadı. Topraktan yaratıldı ve nefs aşılandı. Hazreti İsa bizim inancımızda, bakın bugün bunu bilim çalışıyor. Yani bir dişinin doğurması için bir erkekle döllenmesi mi gerekir? Bunun gerekmediği, gerçi bu bir mucize örnek olarak bize sunuluyor. Ama bugün o klonlama dediğimiz olgu bunun etrafında dönüyor.
Dönüyor.
Şimdi esasa gelelim. Ne diyorduk bazen? <laughs> Şey oluyor.
Estağfurullah.
Heyecanlanınca. Şimdi insanlar diyor ki ilişki gerekli ama yeter değil. Bakın bugün tüp bebek her gün 10 tane soru alıyorum.
Neyle ilgili tüp bebekle sorunu?
Tüp bebek yöntemine başvuran insanlara doktorlar diyorlar ki sizin normal şartlar altında erkekte de kusur yok, kadında da kusur yok.
Evet.
Ama 10 yıllık ilişki çocuk sonucunu doğurmuyor.
Neden?
Neden izahı yok?
Bir soralım, belki hekim burada.
Efendim, vereceği izah.
Evet, çocuk sahibi olamayan çiftlerin %15'inde neden bilinmiyor.
Bakın, tüp bebek de
Efendim?
%15 oranında bugün için nedenini bulamıyoruz.
Yani iki tarafta sağlam, erkekte kadında oran olarak
Evet, yani
bakınız şimdi ben zaman,
%15.
nedeni bilinemeyen.
Var var, zaman var, merak etmeyin hocam.
sevgili kardeşim, bakın Bir kadının hamile kalması da matematik ihtimalle sıfırdır. Doğurması da sıfırdır. Biz her gün yaşadığımız için olayı basite indirgiyoruz. Bakın, zigot dediğiniz ne biliyor musun? Bunu gözle görmenin bir o şey var ya, güneş ışınları içinde tozcuklar var ya, hani kabarcıklar, böyle de değil. Şimdi bu bilim diyor ki bize, Allah rahmet eylesin Haluk Nurbaki'yi burada rahmetle anacağım.
Allah rahmet eylesin.
Bir kere 250-300 milyon sperm intikal ediyor bir ilişkide ana rahmine. Bu böyle basit, bu 23 kromozom 60 bin nitelikli özellik taşıyor. Şimdi bu 250 bin spermden yumurtayı dölleyecek spermin ortaya çıkması, yani fiziksel ve kimyasal özelliklerinin birleşerek zigot haline dönüşmesi matematik ihtimalle sıfır. Bir aşkın gücün bu 250 milyon sperm çuvalından
Bir tanesini bulması ve gitmesi.
bir tanesini bulup, bu böyle herhangi bir tane değil.
Tabii üreyecek olan.
Burada fiziksel ve kimyasal binlerce özellik taşıyor. Sonra hadi zigot oluştu diyelim bir an için. Peki hangi güç 3 milyar kez, efendim kolay. Bilim diyor ki efendim döllenen hücre bölünmelere uğrar falan uğrar filan.
E diyelim ama soralım hocam şimdi.
Efendim burasını arkadaş, hayır ortada hiç şey yok.
Çünkü itirazı var orada.
Biz şimdi kardeşim bunun dinleyeceğiz. Bunun doktorlukla, bunun hocalıkla alakası yok. Siz olaya bilim diyor ki bu döllenen hücre bölünmelere uğrar. Bölünmeler, bölünmeler, bölünmeler güzel de bu bölünmeleri yönleten ne? İki, bazı hücreler kulağa gidiyor, kulağı oluşturuyor. Bazı hücreler gidiyor, gözü oluşturuyor. Bazı kalbi oluşturuyor. Peki bu hücreleri yönlendiren, şu bizim kalp dediğimiz oluşumu vücuda getiren mekanizma, bu böyle oluyor demek etmez. Bunu hangi güç bu hale getiriyor?